Mükemmel kitaplar.
Çok az satıldı.
Kanının son damlasına kadar desteklemediği için yayıncınız ahmak olmalı. Çok kısa ve öz cümleler yazıyorsunuz.
Diğerlerinin bütün bir kitapta anlattıklarını 10 cümlede anlatmak benim tutkum.
Migreninize gelince temel sebebini strese bağlıyorum. Ailenizdeki, işinizdeki, kişisel ilişkilerinizdeki üzücü olaylardan ötürü.
Ders vermeyi bıraktım. Bakacak evim, tartışacak bir karım, yola getirecek çocuklarım yok. Kimseye karşı görevim yok. Stres yok.
İnsanlardan kendinizi soyutlamanız strese yol açıyor.
Büyük düşünürler kendi arkadaşlarını seçerler değil mi? Ayak takımının rahatsızlığına uğramazlar. Spinoza'yı, Buda'yı ve Thoreau'yu düşünün.
Profesör, stres düşmanımızdır. Görevim hayatınızdaki stresi düşürmenizde yardımcı olmak. Bir aylık inceleme ve tedavi için Lausen kliniğime gelmenizi teklif ediyorum. Migren için yeni ilaç tedavimiz var. Sizi günlük ziyaret edeceğim.
Bu tür bir hizmeti karşılayamam.
Para önemli değil. Ücretsiz olacak.
Peki bunu neden yapıyorsunuz?
Yardım için bana geldiniz. Ben de teklif ediyorum.
Bu kadar basit. İnsanın amacı çok karışıktır. Sizin amacınız nedir?
Neden buradasınız?
Baş ağrılarım ve arkadaşlarımın baskıları yüzünden tekrardan soruyorum. Amacınız nedir? Böyle bir hizmet için ücret talep etmiyorsanız?
Biri kendi mesleğini icra eder. Ayakkabı tamircisi ayakkabı tamir eder, fırıncı pişirir ve doktor da doktorluk yapar. Siz neden yazıyorsunuz, niye felsefe yapıyorsunuz? İşinizden bir şey beklemiyorsunuz?
Sizin için felsefe yaptığımı söylemedim. Oysa siz hala amacınız bana hizmet etmekmiş gibi davranıyorsunuz. Bu tür taleplerin insanın amacıyla ilgisi yoktur. Şimdi söyleyin bakalım amacınız nedir?
Amacım mı?
Evet.
Amacım mı? Böyle bir soruya kim cevap verebilir? Büyük bir filozof olacağınızın kaderinizde var olduğuna inanıyorum. Benim görevim de olacağınız kişi olma yolunda size yardımcı olmak.
Siz de benim kurtarıcım olarak daha büyük mü olacaksınız?
Böyle bir şey söylemedim. Hastalarımın Viyana'daki önemli bilim adamları ve müzisyenler olduğunu biliyor musun?
Şimdi de benim üzerimdeki gücünüzü arttırmak için onların itibarını kullanıyorsun.
Adınızı asla istismar etmeyeceğim.
Yine de kullanılmış olacağım.
Saçmalık!
Yöntemleriniz, merhametiniz bana yardım etmek için mi? Hayır. Beni yönetmek için, bunların hepsi kendinizi daha güçlü göstermek için.
İşte bu kendi ruhunuzu inceleyememenizin mükemmel bir örneği. Vizyonunuz bulanıklaşmış profesör. Yardıma ihtiyacınız var. Hata yapmak üzeresiniz. Çoktan yaptınız. Seni deli, yoldan çıkmış yaratık.